They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like ooh.
Herkese merhaba. Bugün farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Bugün Bursa Sigorta Erhan Yeşilyurt Bey'in yanındayım. Erhan benim çok eski arkadaşımdır. Erkan.
Merhaba herkese.
Çok eski arkadaşım derken hakikaten eski arkadaşımdır. Yani yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıl önce tanışmışlığımız vallahi doksan sekiz yılında.
doksan sekiz yılından beri.
Hatta bulursam şöyle şuralara bir yere bir fotoğrafımız var abi çok.
Çok iyi olur.
Evet, hala genciz gerçi, yine çok bir şey değişmedi, biraz sakallarımız beyazladı. O da uzun yıllardır sigorta işinde ve çok iyi yerlere geldi. Kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi bugün çekme karavanlardaki kaskoyu konuşacağız. Benim karavan kaskosu yaklaşık iki yıldır var. Yani ben iki bin on dokuzda karavanı aldığımdan beri karavan kaskom benim var Erhan sayesinde.
Doğru.
Tabii ki ben de çok fazla bir şey bilmiyordum. Geliştirdim. Hani birlikte geliştirdik.
Beraber e, detaylarına girdik, inceledik.
Hakikaten öyle oldu. Evet.
E, çok da fazla detay var ve beraber de çok güzel şeyler öğrendik.
Çok da güzel. Evet. Bence de.
E, bunu da kendi poliçene de uygulamış olduk.
Çok.
Bu da çok önemliydi bizim için de. Bize de çok gelişim kattın.
Bence de.
E, bizim için de çok kıymetli oldu bence.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten insanların bu konuda çok büyük bir bilgisi yok. Acente olarak birçok acentenin yok.
Evet. Evet.
E, senin sayende e, biz de daha önce talepler geliyordu ama ana şirketlerin bu konuya bakış açıları da çok iyi değildi.
Kesinlikle sağ ol. Aynen.
E, özellikle pandemide e, şirketler bu konuyu da gerçekten çok geliştirdiler ve ciddi anlamda da bir ivmelenme oldu bu konuda.
Kesinlikle. Karavanda patlama oldu zaten yani bayağı, evet.
Evet, yani evet, mevcut acenteliklerimiz de uluslararası şirketleri kapsadığı için özellikle uluslararası şirketlerin bu konuya tabii yurt dışından antrenmanları çok daha fazla bildiğin üzere.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buraya da entegre olmaları ve burada Türkiye'de de bu poliçeyi böyle birazcık hemen geliştirebilme aksiyonuna sahip olmaları kaslarının aslında yurt dışında çok kuvvetli olmasından kaynaklı oldu.
Evet. Çok başarılı. Evet, evet. Bildikleri için işi.
Evet, bizim de şansımız, bizim de dört tane acenteliğimiz var. Bunlardan iki tanesi zaten uluslararası şirketler.
Hı hı.
Dolayısıyla da onlarda çok daha çabuk çözümler bulabildik.
Kesinlikle. Biliyorlar çünkü bir şekilde.
Evet, aynen öyle.
Çünkü karavan kaskosu çok önemli arkadaşlar. Şunu eklemek istiyorum.
Artık karavan, özellikle bizim gibi ithal karavanlar bir ev parası. Yani pahalı, bayağı pahalı.
Evet, evet.
Yani ev parasını karavana veriyorsun ve hani biz orta gelirli insanlarız. Böyle neredeyse bütün paramı ben hani karavana yatırdım. Yani dolayısıyla ona bir şey olursa ya bir de kar ettim, evet evet.
Hatta kâr ettin. <laughs>
Çünkü e, euro ile olduğu için biraz kar ettim oradan. Ama problem şu, eğer benim gerçekten şu anki karavanımda Allah korusun, çünkü salınım konusunda çekme karavanlarda her e, ne kadar stabilizatörler, işte A T C sistemleri olsa bile bazı yerlerde problemler yaşanabiliyor.
Tabii.
O yüzden sadece salınım konusunda da değil. Mesela Abant'ta bu kış, kış kamplarını biliyorsun, ben çok seviyorum, adamım.
Tabii.
Yani hani her yere gidiyorum, kar, buz, fırtına falan. Ee, kış kamplarında Abant'ta maalesef çok dikti orası. Orada herhalde biraz yavaş geçildi falan. Çok detayları bilmiyorum. Orada maalesef karavan, çekme karavan, ithal bir çekme karavan, yeni ithal çekme karavan geri geri ağaca çok sert çarpıyor. Tabii ara, araçta iki buçuk tonluk bir pick-up çekiyor. Onun da yükü çok büyük bir zarar açtı.
Çok büyük bir zarar açmıştır.
Çok ciddi bir zarar açtı ve maalesef kasko yoktu. Ve hani düşünmek bile istemiyorum. Bana gruptan fotoğraflar geldi arkadaşım, böyle hani bakamadım, o kadar kötü ki böyle hemen düşündüm.
Tabii.
Benim burada bir şey olur mu? Kış kampındaydık, Kocayayla'daydık tam o e, olduğunda, hatta korktuk bayağı biz de. O yüzden karavan kaskosu çok önemli arkadaşlar. Bunu mutlaka teminatını böyle büyük abilere yüklemek <laughs> gerekiyor. Hani neyse parası verelim, büyük abiler bunun derdini onlar çeksin diye. Şimdi şöyle oldu. Bana zaten bu konuda bir sürü soru geliyordu. Erhan'la da hep bunu konuşuyordum. Bu soruları bir derleyelim, toplayalım ve hani bunları e, bir YouTube videosu yapıp karşılıklı e, anlatalım istiyordum.
Çok iyi oldu.
Nitekim öyle yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Hani bu konuda evet, e, benim ilk defa tabii faydalı bilgilerimiz olur.
Ne demek? Bizim için de benim için de çok büyük bir keyif. Ee, umarım izleyenlere de e, bir katkı sağlar ve karavan kaskolarının gelişmesine de katkı sağlar. Çünkü e, insanlar bu konu hakkında çok bilgiye sahip değil.
Kesinlikle. Gerçekten değil.
E, rakamsal boyutları üzerine ilgili de konuşuruz zaten.
Evet evet konuşuruz.
E, belki herkesin alabileceği hale de getirilebilecek bir kasko modelleri de var.
Evet. Ve hala ve hala şunu bilmiyorlar arkadaşım.
Onlardan bahsederiz.
Yani ya çekme karavan kasko oluyor mu diyor. Ben diyorum ki iki yıldır var zaten bende. Yani aa nasıl oluyor, ayrıntılar nelerdir? Gerçekten bilmiyorlar. O yüzden böyle bir video çekmek istedik. Sizler için böyle bir video çektik ve sorulara yavaş yavaş başlayayım o zaman arkadaşım.
Olur.
Çok önemli, genel bir cevabı olduğunu düşündüğüm bir soruyla başlamak istedim.
Tabii.
Hem ben de bildiklerim var, belki benim de bilmediklerim vardır arada gibi. Karavan kaskosu neleri kapsıyor diye genel bir soru var. Bu soruyu senden cevaplamanı istiyoruz o zaman.
Hemen cevaplayalım. Şöyle, karavan kaskosu aslında insanların alışkın olduğu araç kaskolarından farklı içeriklere sahip değil.
Evet.
Şöyle ki, Aynen aracımızda bulunan cam hasarı yaşadığımızda da karavanımızdaki cam hasarında da aynı şekilde kaskomuz devreye giriyor.
Yapıyoruz.
Genel hatlarıyla söylemek gerekirse sel, deprem, yanardağ püskürmesi ki hani bunlar genelde insanların acaba içinde olmasa çıkartabilir miyiz dedikleri şeylerdir ama hani artık dünyadaki bütün her şey çok değişti.
Evet. Dolu mesela.
Sen de biliyorsun.
Dolu çok büyük sıkıntı.
Dolu, ondan sonra terör, halk hareketleri, grev, bunlar poliçenin içinde var.
Terör de var evet. Çok önemli.
Cam kırılması, kemirgen ve vahşi hayvan zararları.
Evet, o da. İşte bu. İşte bu çok önemli abi.
Yani çok normalde araçta olduğunda insanların çok dikkatini çekecek bir şey değildir bu ama dolayısıyla evet yani
Yani evet. Evet evet. Bizde çok. Ben öküzlerin boğaların arasından böyle geçerken abi boynuzu çakar mı acaba benim karavana diye böyle korkuyorum yani.
evet aynen öyle. E, toprak kayması, e, fırtına, yıldırım düşebilir Allah korusun.
Evet, onun gibi bir şey. Yıldırım da çok önemli.
E, e, dolu hasarları zaten son iki üç yıldır çok fazlaca ülkemizde maalesef alınmakta. E, aslında bir araçta ne varsa karavan kaskoda da çekici hizmeti, yani asistan hizmeti dediğimiz e, bu da poliçenin içerisinde var.
O da çok önemli. O da çok önemli.
Ferdi kaza yine içerisinde var.
Çok iyi.
E, bunların hepsi hukuksal koruma belli limitlerde, yani herhangi bir karşılaşabileceğimiz bir kaza sonucu yaşanabilecek bir hukuksal koruma içerisinde var.
Çok önemli.
Yani bir araçta ne varsa dava ve avukat masraflarından tutun da yani aslında araç kaskomuzdan farklı bir şey yok. Bence farklı olarak içinde işte az evvel bahsettiğimiz vahşi hayvan ya da buna benzer yıldırım, işte evet yani bunlar da burada daha fazla yaşanabilecek hasarlar.
Evet. Evet, evet, evet. Daha fazla yaşayabileceğimiz yani arabada ne yaşayacağız vahşi hayvanı?
Ol, oluyor, oluyor ama hani burada çok daha fazla önem arz ediyor ve bunların da bunun içinde olması çok kıymetli.
Otoparka çekiyorsun ama kesinlikle.
Ee, aynen öyle.
Vahşi hayvanların içine gidiyoruz. İşte Karacabey videosunda Longoz ormanlarının içinde bayağı inekler sabah kaldırıyor bizi çanlarıyla.
Yani aslında
Yani orada bir kendi aralarında tartışma çıksa, bir <laughs> boynuzu taksa problem olur.
benim alanımdan çekil dese falan.
Benim alanım evet, zaten adamlar diyor benim alanıma ne gelmiş bu karavan koskoca falan filan. O yüzden çok önemli arkadaşım.
O yüzden bunların hepsi var. Yani karavan kaskosu aslında bunların hepsini kapsıyor.
Süper. Süper abi.
Dolayısıyla soruya cevap oldu diye düşünüyorum.
Bence de kesinlikle çok güzel genel bir cevap oldu.
Ee,
Kafamızı rahatlatabilecek her şeyi aslında e, riskleri oraya atıyoruz diyebiliriz yani.
poliçe içerisinde aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
O zaman ikinci soruya gelelim. Hırsızlık ve çalınma hangi durumlarda geçerlidir diye bir soru gelmiş. Bunu cevaplamanızı istiyoruz Erhan Beyciğim.
Tabii yani bu konu bence en çok sorulan sorulardan biridir.
Bence de.
Ee, kara taşıtlarında, kasko sigortalarında genel şartlar gereği, e, hatta dört on bir diye geçer madde.
Hmm.
Bu maddede sigortalı aracın anahtarlarının sigortalının veya aracı kullanıma tahsis ettiği, yani B E sınıfı olan bana verdin gibi düşünebiliriz.
Aynen.
Kendi ev veya iş yeri kapalı veya kilitli mekandan çalınması durumunda zaten kanunen hırsızlık, kanun gereği böyle zaten.
Anladım. Aynen. Aynen.
E bu da nasıl olur? Delme, kırma, yıkma, devirme, zorlama, öldürme, yaralama, zor kullanarak alınması halinde hırsızlık ve çalınmadır zaten. Kanunda karşılığı budur.
Aynen.
Dolayısıyla bu durumda hırsızlığa girdiği için, çalınmaya girdiği için zaten herhangi bir muafiyet uygulamadan poliçeniz ana şartları gereği bizim de yaptığımız kaskoda çalınma ve hırsızlık mevcut.
Süper.
Artı ilaveten e, tabii ki senin karavanınla e, seyahat ettiğinde kamping alanlarınız var.
Evet.
Otoparklarınız var.
Evet.
E, bu otoparklar da e, eğer bir vergi mükellefi ise otopark fişi ya da vale fişi sizin tarafınızda, evet, giriş çıkışlar kayıt altında ise, bir vergi mükellefiyetliği varsa, evet, e, bu durumda da sorumlu olduğunuz yer size bu şartları sağlama gereği ortaya çıkıyor.
Kayıt altına alınıyor bir şekilde. Evet. Artık güvenlik kameraları falan var zaten artık birçok şeyde. Aynen.
Yine ana şartlar gereği poliçeniz hırsızlık ana şartları yerine getirildiği için ödemesini yapabilir.
Anladım.
Burada tek dikkat edilmesi gereken hani her zaman e, aracın bulunduğu yerin kayıtlarının tutuluyor olması, güvenlik kamerasının olması böyle durumlarda, böyle kamping alanlarında bir otopark fişimizin, resmi bir evrağımızın, karşı tarafın bir vergi mükellefi olmasının gibi ana şartlar giriyor.
Tabii. Doğru. Doğru. Aynen.
E, hırsızlık ve çalınma da e, böyle durumlarda yine e, geçerli olur.
Geçerli.
Bu da son derece önemli bir soruydu bence.
Bence de. Bence de çok önemli bir soruydu. En çok tabii ki bu soru geliyor. Hep kaç para olacak, ne kadar ödeyeceğim? Yani soru şu aslında, poliçe primi nasıl makul hale getirilebilir? Yani bu çok yüksektir ama biz şöyle şöyle yaparsak böyle böyle olur diyebileceğimiz bir şey var mı?
Birincisi benim arkadaşım olursa <laughs> çok
<laughs> Selam herkese. Bizim selamımızı söyleyin. Bu arada e, başta tanıttım da yine söyleyeyim. Aşağıya Bursa Sigorta'nın linklerini, iletişim bilgilerini, e, Erhan Bey'in e, adını soyadını direkt Erhan Bey'i arayabilirsiniz. Bu konuda gerçekten çok bilgili. Hepsini aşağıya bırakıyorum arkadaşlar.
Şimdi aynı e, araçlarda olduğu gibi kaskolarda da hasarsızlık indirimleri var. Yani senin iki yıldır, evet senin iki yıldır kaskon var ama iki yıl önceki priminle bu yılki primin arasında uçurum var.
Benim de yaşadığım gibi. Dağlar kadar fark var. <laughs> Evet hakikaten.
Sebebi de gerçekten e, iyi bir sürücü olman ve iyi bir sürücü olduğun için de tüm poliçelerde olduğu gibi iyi sürücü indirimi alman, hasarsızlık indirimi alman, E, bunların hepsinin istatistiği var.
Aynen. Çok önemli.
Dolayısıyla zaten birincisi hani bu konu aslında biraz böyle otomobille hiçbir farkı yok. Yani otomobillerdeki gibi düşünebiliriz.
Gibi.
Bir araç aldık, kaskosunu yaptırdık, hasarsız kullandık. Bedeli artmasına rağmen e, karavanımızın ya da otomobilimizin aldığımız hasarsızlıklardan kaynaklı ilk defa sigortalanan birisine göre çok büyük bir yüksek avantajla sigortalanıyor.
Aynen. Aynen.
İkincisi, genelde de biz aynı zamanda da bir motosiklet kullanıcısıyız.
Evet.
Motosikletimiz de var biliyorsun. Aynı zamanda ben karavanda tutkunuyum ama henüz daha e, o konuya geçemedik.
Evet, evet. Sıra gelmedi.
Umarım ileride olur.
<laughs>
Hayranlıkla ve tebrik ederek bütün karavan camiasını takip ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Harika bir şey yapıyorsun. Çok keyifli.
Yapacağız arkadaşımı da en kısa zamanda inşallah.
İnşallah.
Sağ ol.
Ee, bu tarz poliçelerde muafiyetli poliçeler yapılabiliyor. Aslında muafiyet demek bir anlamda negatifken bu konuda karavan, çünkü bazı insanlar diyor ki ben hayatımın belli bir zamanında kullanıyorum.
Evet.
Yani zaten altı ayını kapalı bir alanımda kilitli olarak tutuyorum.
Ya da büyük riskleri sadece ödeye ödesin.
Dolayısıyla evet, ya da büyük riskler için ya da büyük riskler için, büyük hasarlar için ben kasko almak istiyorum.
Kendimden bahsedeyim.
Evet, yani
Mesela ben muafiyetli olanı tercih ettim başından beri, çünkü ben e, büyük problemlerde sigorta şirketim kapsasın istiyorum.
evet, kapsasın istiyorsun.
Ama atıyorum küçük lastiği patlamış, bagaj kapağı çıkmış, o çıkmış, bu onu ben hallederim zaten diyorum.
Tabii.
Çok değiştirdi ve çok kesinlikle tavsiye ediyorum herkese bunu.
Evet. Şöyle ki böyle durumlarda işte altı ay kullanmıyorum ya da sekiz ayın, yani on iki ayın sekiz ayı kullanmıyorum, dört ayı kullanıyorum gibi diyen tüketicilerimiz var, arkadaşlarımız var, müşterilerimiz var.
Hmm. Var.
Onlar için muafiyet kap dediğim gibi hani daha önce negatif bir e, kavramken burada pozitif bir kavram olarak karşımıza çıkabilir kişinin ihtiyacına göre.
Aynen aynen. Aynen.
Yani tamamen muafiyetsiz bir poliçe yapılır.
Aynen. Aynen.
Kişi bin liralık da hasar alsa poliçesinden faydalanabilir. beş bin liralık da alsa faydalanabilir. Ya da yüzde iki, yüzde dört iki tane alternatif. Yani toplamda üç alternatif sunabiliyoruz biz tüketiciye.
Süper.
Tabii bunları böyle yaptığımızda her bu baremde prim bir miktar aşağıya geliyor.
Ödemesin. Evet. Çok iyi, evet.
Dolayısıyla da makul bir fiyata, yani bize göre makul. Çünkü şöyle de düşünebiliriz. Karavanların hepsi genelde ithal ve araçlarda olduğu gibi şu anda ithal bir arabada, orta segment bir arabada yetkili serviste ön camı beş ile yedi bin lira arasında değişebiliyor.
Evet. Evet.
E aynı şekilde karavanlarda da aslında rakamlar bu boyutlarda.
Aynen.
Yani evet, yani ön bir muafiyet koymanın aslında çok ufak bir hasarda bile dolabileceği anlamına gelebilir.
İthalse kesinlikle. Aynen.
Böyle alternatifler sunabiliriz. Çok geniş bir konuşma yaptık belki ama e, alternatifli olarak böyle düşünülebilir.
Evet evet, güzel oldu ama güzel oldu. Güzel anlattık yani. Kesinlikle, kesinlikle. Sonraki soruya geçelim.
Şöyle bir soru var. Hasar olduğunda ne yapmamız gerekiyor? Ee, karavanı nereye götürüp nerede tamir ettirmemiz gerekiyor gibi bir sorular vardı. Onları genelledim.
Tamam.
Onun cevabını bekliyoruz.
Şöyle, e, hasar olduğunda yine hani hep aynı örnekle belki başlıyorum ama araçlarda olduğu gibi e, hasarımızı da yine araçlarda olduğu gibi tazmin ediyoruz.
Aynen.
Yani eğer tek taraflı büyük bir kazaya karıştıysak, jandarma bölgesindeysek jandarma, polis bölgesindeysek polise haber vererek bir tutanak tutulmasını sağlayabiliriz. E, ikili bir kazaysa zaten tutanak e, olacak.
Hı hı.
Hasar olduğunda ne yapabiliriz? Anlaşmalı e, servise aracımızı, karavanımızı götürüyoruz.
Hı hı.
Eğer anlaşmalı servisi o ilde yok ise herhangi bir şekilde kendi imkanlarımızla eğer götürmek istediğimiz bir yer varsa götürme şansımız da var.
Ama zaten karavan, özellikle ithal karavanlarda anlaşmalı zaten bir yer oluyor yani.
Herhangi bir muafiyet de olmaz böyle bir durumda. Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla aynı bizim şehirde anlaşmalı şeyimiz olmamış oluyor. Onu oraya götürmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani yapılması gerekenler aynı. Otomobil kazasında ya da buna benzer aksi durumlarda gidiş şekli, işleyiş şekli aynı.
Aynen.
Bu şekilde de hasar tazmini sağlanıyor.
Zaten şunu da eklemek istiyorum arkadaşım. Şöyle bir şey var. Karavanın her şeyi ithal olduğu için hiçbir dışındaki, atıyorum benim o büyük camım var mesela biliyorsun. O büyük cam kırıldığında o camı kendi fabrikası haricinde hiçbir yerde bulma ihtimalin yok.
Evet.
Hani küçük o kare ve dikdörtgen camlar mesela onları alternatif olabilir ama yine tabii ki ölçüleriyle birebir kendi markamın karavanının olması gerektiği için bu konuda oralara götürebilmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz.
Doğru.
Sonraki soruya geçelim. Her çekme karavan kasko yapılır mı?
Şöyle, yedi yüz elli kilogram üzeri ruhsatı olan, bu çok önemli,
Evet, ruhsatı olan.
karavanlara ve B E sınıfı kullanıcısı olan karavanlara kasko yapılabilir.
Evet. Evet.
Ruhsat zorunluluğu var.
Evet.
Çünkü aracın yedi yüz elli kilogram üzeri olduğunu gösteren bir belge. Bu
yedi yüz elli kilo altı zaten ruhsatı çıkmadığı için bir şekilde o çok, evet öyle kalıyor.
evet, aslında o aracın bir aksesuar gibi kalıyor. Zaten bedelleri de inanılmaz yüklü bedellerde de olmadığı için belki tercih de o yüzden edilebilir, ediliyor.
Evet, evet. Evet.
Ama çekme karavana kasko yapılabilir mi? Hangi durumlarda yapılabilir diye soruyorsak eğer B E sınıfı ve yedi yüz elli kilogram üstü olma şartı var, o kadar.
Cevabı bu. Üstü olmuş.
E, aksesuar bedeli ve ana gövde bedeli aynen öyle.
Bizim de yaptığımız gibi.
Üzerine sonradan takılanlar var ise en başında karavanımın bedeli üç yüz bin lira, aksesuarlarımın bedeli otuz bin lira dediğimiz an üç yüz otuz bin lira üzerinden kasko bedelini hesaplatarak, hesaplayarak, çünkü karavan kaskosunda beyan esas.
Aynen. Aynen. Tabii.
Herhangi bir şekilde araçlarda olduğu gibi kasko değer listesinde bir karavan değer listesi bulunmamakta.
Aynen.
Dolayısıyla da kişinin kendi beyanına göre düzenlenmekte.
Aynen.
Bedeli kişi ya da karavanı kullanan kişi zaten aldığı yerde bedeli belli. Eğer ikinci else bedelini öğrenerek, rayiç bedelini sorarak kasko yapılabilir.
Biz de aynen. Biz de benim karavanda mesela bana dedin sen bedeli ne kadar, e, aksesuar ne var, işte tente vesaire, onları düşünerek onları söyledim.
O kadar. Evet. Aynen öyle.
Hepiniz öyle o şekilde zaten bakıp şöyle de bir şey söyleyeceğim. Benim özellikle bu konuda Adria'nın kendi sitesinde karavanın çıplak fiyatı ve aksesuarlarıyla fiyatını oluşturabileceğiniz, istediğiniz anda girebileceğiniz bir sistem var. Dolayısıyla oradan Adria kullanıcıları çok rahat gösterip hesaplatabilirler. Onun haricinde de kendi karavanlarını aldıkları yere sorup bunu
Zaten genelde yeni bir e, karavan ya da işte yeni alınmış olduğunda düşünüyor.
aksesuarları ödemişsin cebinden.
Tabii aynen öyle. Bunların hepsinin bedeli belli yani.
Biliyorsun hepsinin paralarını. <laughs> Evet, kaç para. Sonraki soruya gelelim. Çeken aracın kaskosu ile karavan kasko şirketi aynı olmak zorunda mıdır?
Ee, sen bu konuyu daha önce de bana çok fazlasıyla dile getirmiştin. Özellikle üzerinde durduğumuz ve baktığımız bir konuydu bu.
Evet.
Şöyle ki e, özellikle Türkiye'de reasürans şirketlerin bazılarında ve karavan konusunda e, kasko yapan şirketlerin bazılarında bu zorunluluk var. Yani senin aracının karavanınla aynı marka olma zorunluluğu var. Fakat bizim düzenlediğimiz şirketimizde e, bu şekilde bir zorunluluk yok. Bu da çok büyük bir avantaj.
Bu çok iyi. Çok iyi.
Çünkü birazcık orada müşteri sıkışmış hissedebilir kendini. Bu konuda aslında birazcık böyle açık ve esnek olması. Yani kişinin çekme karavanın markasıyla, kasko markasıyla aracını kaskolattığı markayı aynı zorunluluğu biz istemiyoruz.
Aynen.
Yani çalıştığımız şirketler, daha doğrusu temsil ettiğimiz büyük şirketler bunu istemiyorlar.
Çok önemli abi.
Böyle bir şart olmadığı için de müşteri de kendini çok sıkışmış hissetmiyor.
Bu çok iyi.
Bu da önemli bir detay. O yüzden bu soruya hani olumlu bir şekilde cevap vererek olma zorunluluğu yok diyorum.
Süper. Süper. Harika. Bir de çekme karavan trafik sigortası olmak zorunda mı?
Zorunlu mu? Şöyle, çekme karavanda herhangi bir karayollarında e, trafik sigortasına tabi değil.
Motoru yok çünkü.
Çünkü motoru yok.
<laughs>
Aynen öyle. Çeken aracın trafik poliçesinin olması yeterli. Herhangi bir şekilde zaten motoru olmadığı için trafik sigortası düzenlenme şartı bulunmamakta.
Aynen.
Sadece çeken aracın trafik poliçesi olma şartı karayolunda seyredeceği için şart. Hatta şöyle de bir artısı var ilaveten. Hem aracımızın kaskolu olması hem aracımızın trafik poliçesi olması, çeken araçtan bahsediyorum. Bizi öncelikle zaten koruyacak olan e, poliçelerdir.
Evet.
Akabinde biz bizim karavanımıza zarar geldiğinde zaten devreye girecek kaskomuz. Dolayısıyla da hani orada sadece kişilerin bu e, trafik poliçesini ve kaskosunu özellikle dikkat etmesi bence çok daha önem arz ediyor.
Bence de.
Birinci öncelikle çünkü ihtiyari mali mesuliyet dediğimiz karavanın içinde hareket halindeyken insan taşıma yasak olduğu için aracımızla birisine zarar verdiğimizde kasko poliçemizdeki, yani çeken aracın kasko poliçesindeki ihtiyari mali mesuliyet insanlara zarar verdiğimizde devreye girecektir.
Bence de. Evet. Allah korusun.
Dolayısıyla da bu soruda trafik poliçesi de zorunlu değil.
İşte zorunlu değil yani. Soruları azaltarak maddelendirdim ben.
Hı hı.
Yani çok fazla değişik sorular gelmişti ama ana sorulanlar bunlar da aslında. Bunun haricinde şunu eklemek istiyorum. Şimdi bizim karavanlar yine çok pahalı olduğu için belirli bir bütçesi olmayanlar bunlara kredi çekmek istiyordu.
Evet.
Orada şunu anlatmak istiyorum. Kredi kasko yapılmadığı için onun bir zaten detaylarını sen daha iyi bilirsin.
Anlatayım.
Şimdi çok daha iyi, kolay bir şekilde kredi çıkıyor kasko olduğu için.
Evet. E şöyle, önceden tabii hani kasko bankaların kredi verdiklerinde araca e, zorunlu olarak yapılması şartı vardı.
Evet.
Hala da var.
Evet.
Sebebi de şu. Borç bitene kadar hala aracın sahibi daimi mürtehin olarak poliçede de hangi banka, hangi şubeden aldıysanız onun adını daimi mürtehin olarak oraya eklendiğinde zaten banka kasko şartını yere gel getirdiğini düşünerek size krediyi veriyor.
Aynen. Aynen.
O yüzden şu anda eskiden kredi verilemezken şu anda karavan kaskosu yapıldığı için, bankanın da istemiş olduğu şart yerine geldiği için aslında karavanlara kasko ve bundan dolayı da kredi alınabiliyor.
Evet. Alınabiliyor. Bu çok iyi abi.
İkisi bir arada aslında tüketici için de eğer kredi ihtiyacı varsa yapılabiliyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Bankaları ilgilendiren bir konu gerçi ama yine de sorulan sorularda olduğu için cevaplayalım onu da.
Aynen aynen. Aynen aynen. Kesinlikle. Bir şey daha söyleyeceğim, ekleyeceğim ben. Mesela e, bir kaza anında geldi boğalar karavanı mahvetti benim, çarptı birkaç yerine falan. E, ormanın içindeyim ben böyle. Orada kesinlikle jandarmadan bir rapor, hani araçlardaki gibi veya e, karavanın başına bir şey geldiğinde bunu e, raporlamamız nerelerde gerekiyor? Bunu ben şu an soruyorum sana.
Açalım şöyle, aslında bu araçlarda da gerekli.
Böyle.
Şöyle ki büyük hasar dediğimiz, yani ufak bir çizik ya da ufak bir cam kırılması, bunları beyanlarla yaptırabiliriz.
Hmm. Hı hı.
Yani beyan esastır.
Hı hı. Hı hı.
Ama büyük hasarlarda sigorta şirketleri bunun oluş şeklini bilmek isterler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da böyle bir herhangi bir şekilde büyük hasar yaşadık ama kamping alanındayız ya da dışındayız. Bununla ilgili fotoğraf çekmenin dışında, eğer ki jandarma bölgesinde olacak zaten bu, bir jandarmaya ulaşıp bir tutanak tutmasını, yani olayın resmi olarak orada olduğuna dair bir,
Gerçekten o hayvanın ona mı zarar verdiğini gibi.
onu tespit etmek belki zor olabilir. Onu sizin beyanınızdan da sigorta şirketi kabul eder.
Gibi. Evet.
Fakat olayın orada olduğuna, o anda olduğuna, bunun dışında bir yerde olmadığına, bizim bu konuya orada denk geldiğimizin bir kanıtıdır bu.
Evet. Evet. Evet.
Böyle olursa işimiz daha kolay olur.
Kesinlikle.
Normalde beyanla da bu tarz hasarlar Ana şirketlerden talep edilebilir. Onlar da ödemesini yapar ama bir jandarma bölgesinde büyük bir hasar yaşadık. Tek taraflı. Bununla ilgili herhangi bir rapor olursa bu bizim elimiz için çok kuvvetlendirilmiş olur.
Daha iyi. Ben kendi adıma, kendi adıma konuşayım. Ben e, özellikle Longoz'da çok bu e, işte hayvanlardan korkuyorum.
Hı hı.
Çok yakın geçiyorlar abi çünkü böyle değişik hani yabani atlar var, yabani domuzlar var. Gece işte oraya tilki geliyor, tilki şey yapıyor falan. Gerçekten doğanın içinde Longoz ormanları. Orada bir şey olursa ben tamamen ilk yapacağım iş, senin de bana çok önce söylemiş olduğun gibi hemen jandarmayı çağırıp burada karavanıma böyle bir şey geldi. Hem kendimi garantiye alıp hem de tarihi onay, onaylatıp aynen tutanak tutturup.
Tabii. Olayın o anda orada olduğuna dair bir tutanak olmuş oluyor. Dediğim gibi çok ufak hasarlar için bunları konuşmak birazcık yanlış olabilir. Yani çok ufak hasarlarda zaten beyanla yapılabilir ki yani nitekim araçta da olduğu gibi çok ufak hasarlarda genelde insanlar hasar dosyası açtırmaktan imtina ederler ama büyük hasarlar için bu söylediğimiz çok önemli.
Evet. Çok önemli. Zaten ben de hep en başından beri mesela karavanı yeni değiştirdim. Erhan her şeyi biliyor en başından beri. Karavanı yeni ruhsatı alır almaz noterden daha arabayı takmadan yani noterden fotoğrafını Erhan'a attım.
Hareket etmeden.
on on beş dakika içinde ben arabayı takıp Bursa'ya getirene kadar o orada e, kaskolanmış oldu ve kafam rahat bir şekilde geldim. Çünkü büyük hasarlardan korkuyorum abi.
Evet.
Yani benim hatamla özellikle olan, yani dönerken köşeyi dikkat etmedim, çarptım veya işte fazla hızlı gittim, salınmaya girdi araba, rüzgar tüneline girdi falan, problem oldu. Bunlardan korktuğum için yaptım ve şiddetle videonun sonuna geldik.
Tabii.
Şöyle şuraya doğru döneyim size. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Öyle bir sizin sloganınız vardı galiba. Hayatınızdaki e, bütün riskleri evet Bursa Sigorta'ya devredin.
Değil mi? Bize devredin. Rahat edin.
Kafanız rahat olsun ve güzel güzel kampınızı yapın, tatilinize çıkın. Tabii ki dikkatli olun araç kullanırken yine ama hani e, büyük problemli hasarları düşünmemiş olursunuz. Ben şiddetle yerli karavanlar için de konuşuyorum.
Tabii.
Çünkü yerli karavanlar da Erhan artık pahalı olmaya başladı. Yani yedi yüz elli kilo üstü bir yerli karavan şu an yüz elli bin liranın altında yerli karavan yok.
Tabii.
Yani dolayısıyla lütfen oralarda da mutlaka kasko yaptırın. Detayları aşağıdaki bıraktığım linklerden Bursa Sigorta'ya, Erhan Bey'e ve diğer ekip arkadaşlarına ulaşarak yardım isteyebilirsiniz. Kapanış konuşmama geçmeden önce sen ne demek istersin?
Şöyle, ben herkese öncelikle bu konuda e, karavan gönüllerini tebrik eder, etmek istiyorum tekrar. Çünkü hakikaten çok güzel bir e, keyif, hobi, yaşam tarzı.
Yaşam. Evet, evet. Evet.
Ve sen de bunu hakikaten çok güzel anlatıyorsun ve bence çok güzel duygunu geçiriyorsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim abi.
Bir defa arkadaşın olarak çok gurur duyuyorum.
Seviyorum seni.
Ee, Keyifle ailecek takip ediyoruz.
Evet, sağ ol.
Umarım en kısa zamanda katılırız.
Teşekkürler. İnşallah bekliyoruz.
Ee, herkese çok keyifli seyahatler, tatiller, keyifli zaman geçirmelerini e, diliyorum. Veya üzerine de ekleyecek olursak, hani bu kadar konuştuk. Kasko alırsanız da eğer e, bunların hepsinden, kafanızdaki bütün soru işaretlerinden, e, tüm e, risklerinizi bize olur, bir başka acenteye olur, başka bir meslektaşıma olur, devrederek e, rahat bir şekilde, keyifli bir şekilde hiçbir kusuru, kazayı aklınıza getirmeden ya da olduğunda başıma ne gelir, ne boyutlarla karşılaşırım, ne rakamlarla karşılaşırım demeden e, rahat ettirebilirsiniz kafanızı.
Evet, evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Herkese keyifli sürüşler, keyifli tatiller, keyifli günler dilerim. E, bu vesileyle de tekrar görüşmek dileğiyle diyelim ve kapatalım.
Teşekkür ediyoruz. Aynen aynen. Tekrar bir kampta görüşürüz. Hep beraber kampta yaparız bir şeyler.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tabii ki ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Bu tarz videoların <laughs> gelmesini istiyorsanız bunu da söylemem lazım.
Aynen öyle.
Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sonraki e, bol maceralara, önümüzdeki hafta çok güzel yerlere gidiyorum. Bol maceralı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.